Fragman dramatik bir atmosferle açılıyor. Alya'nın yüzündeki şaşkınlık ve korku dikkat çekiyor, kamera yakın planlarla onun içsel çalkantısını öne çıkarıyor. Boran'ın dönüşü fragmanın en güçlü anı olarak sunuluyor. Yıllardır beklenen bu ihtimal izleyicide merak uyandırıyor, gerçekten geri mi dönüyor, yoksa her şey yeni bir oyunun parçası mı? Ardından belgeler sahneye giriyor. Bu belgeler annem hakkında ne söylüyor, cümlesi fragmanın odak noktası haline geliyor. Belgeler, sadece bir aile sırrı değil, tüm hikayenin akışını değiştirecek büyük bir gerçeği işaret ediyor. Yönetmen özellikle bu sahnede ışık ve gölge kontrastıyla gizemi artırıyor. Fragmanın finalinde Alya ve Boran'ın yüzleşmesi ima ediliyor. Alya'nın bakışlarında kararlılık var ama aynı zamanda derin bir endişe seziliyor. Müzik aniden düşüyor, sessizlik çarpıcı bir şekilde sahneyi tamamlıyor. İzleyici tek bir soruyla baş başa kalıyor, Boran'ın dönüşü yeni bir başlangıç mı, yoksa daha büyük bir felaketin habercisi mi?